Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Ardream Apost Farmı yapacağız. Benim zaten Ardream'de iki tane best slotum var. Birisi Raven Harpy, birisi de Apost. Yalnız Apost'ta biraz yine şeye bakıyoruz. İşte çitin basabiliyorsan farmın o gün güzel geçiyor. Çünkü güzel çitin atıyor. Bazen boost'tan çok daha fazla çitin atabiliyor. Biz de bugün bir deneyelim bakalım. 2 saat kadar Apost farmı yapmayı düşünüyorum. Arada dropları göstermeyeceğim. 2 saatin sonunda total vereceğim. İyi seyirler dilerim.
One look, the heat is rising, and I've been cold for so long. One touch and we're igniting, setting fire to it all. You know these flames ain't going out. This building is crumbling to the ground. Don't think that we can stop it now, 'cause baby, our love is gonna burn it down. You know these flames ain't going out. This building is crumbling to the ground. Don't think I wanna stop it now, 'cause baby, our love is gonna burn it down. Burn it down. One spark, I feel lightning, blazing up through the darkest nights. Hold your breath, babe, the smoke is climbing. But kiss me now and I'll be alright. You know these flames ain't going out. This building is crumbling to the ground. Don't think that we can stop it now, 'cause baby, our love is gonna burn it down. You know these flames ain't going out. This building is crumbling to the ground. Don't think I wanna stop it now, 'cause baby, our love is gonna burn it down. Burn it down.
One spark, I feel your lightning, blazing up through the darkest nights. Hold your breath, babe, the smoke is climbing. But kiss me now and we'll be alright. You know these flames ain't going out. This building is crumbling to the ground. Don't think that we can stop it now, 'cause baby, our love is gonna burn it down. You know these flames ain't going out. This building is crumbling to the ground. Don't think I wanna stop it now.
Evet arkadaşlar, 2 saatin sonuna geldik. Benim farmım bitti. Hemen şey yapacağım. Çöpleri falan satmadım ben. Biriktirdim. Onları göstereceğim size. Bu salamander staffları atalım. Şöyle bir biriktireyim. Bunları. Yani çok güzel çitin atmadı. Bu drop'u da bugün çok iyi değildi. Sanırım yanlış bir zamanda girdik farm yapmaya. Bir de hafta sonu bugün darlama çok fazla oldu. Çok fazla slotta da duramamış olabilirim. Hemen bunları sattıktan sonra 6M 500K nakit bıraktı. Üstümde ne kadar para var diye düşündüm. Onun dışında da 5 tane busumuz. Ben üstüme alayım bunları. 2 tane Rogio çitinimiz. 7 tane de ezik parça çitinimiz var. Bunları yine basacağımı düşünmüyorum. Çünkü match ve priestler para etmiyor. 5M falan zaten çok iyi upgrade yapamıyorum bunları. Bir de kağıt masrafına girmek istemiyorum. Sadece burayı baz alabiliriz. 5 tane buz, bir tane Rogio göğüslük, 2 tane de Rogio çitinimiz var arkadaşlar. Ben bir upgrade yapayım. Bakalım çitinlerden geçirebildiğim olacak mı? Ona göre bir total vereyim. Evet, bu çitinimize hemen S1'de basacağım. Normalde S1'de çitin upgrade'i de yapmıyorum. Hatta hiç upgrade yapmıyorum ama bunları hemen burada basacağım. Yapmak istemiyorum 3 tane çitin için. Dilerim bu göğüslük 7 olur. Olur diyecek.
Evet, şimdi geldik sanırım en ucuz parça kolluk. Yapma be, direkt yaktın mı? Ya yine ben gibi duruyor ama hadi bakalım. Aa, <laughs> yandı sandım. Hadi bebeğim sen de geç. Sen de bir geçiver. Nice. 6 olur mu? 6. Tıt tıt tıt. Yes. İkisi de artı 6, acaba bu göğüslükler artı 6 para ediyor mu diye düşündüm bir ama hadi devam edelim. Önce ayaklı atalım, sonra göğüslü atarız. Ah be, direkt yandı. Bunu geçirmemiz lazım. Ay bu da gitti arkadaşlar. Bana çitin upgrade yapacak bir yerde farm yapmamak lazım. Hemen ben totali vereyim arkadaşlar. Bunu geçiyorum. 5 tane busumuz, 4 hem de nakit paramız kaldı. 2 saatlik Apost farmının sonucu bu. Tek güzel yanı orada mana masrafımız olmuyor. Apost kendi mana masrafını karşılıyor. Sadece HP pot harcadım ben. Üstüne de 5 tane bus, 4 tane, 4 tane değil, 4 tane nakit bize kalan. Arkadaşlar şimdi videoya bir es vermek durumunda kaldım. O arada bilgi geldi. Rogia göğüslük 7M falan satılıyormuş selde. Siz eğer basabilirseniz benim gibi yapmayın. 7'ye denemeyin. Satarız çünkü hesapladığımız zaman 10M burası, 4M'de nakitimiz var, 14M. 7M'de şeyi satabilseydik eğer göğüslü 21M. 2 saatin sonunda 21M çok da kötü değil. Çünkü dediğim gibi sadece HP pot masrafımız var. Ve çok güzel bus alamadık biz. Belki daha iyi bus alsaydık işte 25-30'lara doğru çıkabilirdik. Bir farm videosunun daha sonuna geldik. Hüsranla sonuna geldik. Çünkü ben bir tane en azından 7 çitin çıkarabilirim diye umuyordum. Videomu beğendiyseniz eğer beğeni atmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın. Yeni bir videoda görüşmek üzere.
Attım.
Çıktı.
Ben de kanka elim kırıla.
Kürünü attım.
Tamam. Dön şimdi birliğe. Santa'ya koş. Koş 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 koş.
TB bana vuruyor bu arada.
DB var. TB torunu açtım. 10 kaldım bir tur. Dön hemen şeydeki.
Kafandaki okçu gitti.
Tamam şunları temizleme şeye gitsinler. Sen söyle. Dönsene Mage'ye. Dön Mage'ye. En sola kaçtı.
Savuna mı gitsinler?
Gitsinler de şey yapalım. Görev yapalım.
Mage'ye git tekrardan dolu. Kes Priest'ini şimdi bir anda. Tamam Mage'si öldü. Priest'ini kes. Lego alıyoruz her şeyi. Bilmek yok. Hadi alttan bakıyorum. Helal sana be. Sana helal olsun.
Aldınız mı? <laughs>
Bizim gemlerden bir şey yapmama ihtimali yok.
İbo ile ortak yerlerimizden banko item var arkadaşlar. Banko.
Hadi üstüne bir de Lego.
Neyse İbo tam bokunu çıkarmayalım. <laughs> Oo tamam abi, hadi bakalım hayırlı işler.
Güzel. Güzel.
Vay be, 2 unique.
Hadi bakalım.
Hadi bakayım.
Akşam akşam 90 M 45'er M tokatlamaca.
<laughs>
<clears throat>